Arkadaşlar merhaba. Bugün Cadisen markasının bir modeliyle yine birlikteyiz. Model kodu C8185 Rolex Day Date'in bir homajı arkadaşlar. Hiç sizi bekletmeden kutuyla başlayayım incelemeye. Daha önce de incelediğim gibi sert kartondan bir kutusu var arkadaşlar. Şöyle açayım. Temizleme bezi ve belgeleri karşılıyor arkadaşlar. Kenara koyuyorum bunları. Şurada da şöyle bir aparat var. Baklalarını rahatlıkla sökebilmemiz için. Bu da kutudan çıkıyor. Güzel bir şekilde kutuyu kapatıyorum ve saati alarak hemen devam edelim arkadaşlar. Saat full altın renkte arkadaşlar. Bunun işte içi Tiffany Blue olan var. Açık bir mavisi olan var. Dışı çelik renginde olan var. Ben bu modeli tercih ettim. Çok hani önemli değil. Sık sık zaten değiştirdiğim için sürekli gümüş renkte bir saatim olsun istemedim açıkçası. Tasarımıyla başlayabiliriz arkadaşlar. Zaten tasarımı Rolex Day Date'in birebir aynısı. Ama biz tekrar bir göz atalım. Bezelinde tırtıklı bir yapısı var arkadaşlar. Şöyle içinde saatin görünebiliyor mu bilmiyorum ama çerçevesinde Cadisen yazıları mevcut. Şöyle. Normalde Rolex'in bu modelinde de Rolex yazar zaten. President bir bileziği var arkadaşlar. Rolex'in bulmuş olduğu 3 parçalı bu bileziğe President bilezik deniyor ve kullanış açısından çok rahat olduğunu savunuyorlar. Kullananlar da öyle diyor zaten de öyle. Tamamen 316L çelikten yapılmış bir kasa arkadaşlar. Hem kasa hem kordonu. İkisi de şöyle chrome clasp bir tokaya sahip. Şöyle bastığımız zaman kesinlikle tüm bir şekilde kordonumuz görünüyor. Bu da gayet güzel ve şıklık katan bir detay saatimiz arkadaşlar. Saatimizin indisleri Roma rakamı ile yazılmış arkadaşlar. Bu da güzel. Yine akrebi yelkovanı ve saniyesi de saatin rengi olan altın, metal altın renginden devam etmiş. Hani bazıları için güzel, belki okunabilirlik düşüyor olabilir ama ben de bunu sevdim. Saatin 12 yönünde bir tam gün göstergesi var. Tam gün göstergesi derken yani bütün harfleriyle kısaltılmadan yazılmış bir gün göstergesi. Saatin 3 yönünde bir tarih göstergemiz var. Onun üstünde de camda bir Cyclops var arkadaşlar. Bu da Rolex'in bulduğu tarihi 2,5 kat büyüten büyütece deniyor arkadaşlar. Şu. Hemen camdan bahsetmişken camına da geçelim arkadaşlar. Saatin camı safir kristal. Bu arada camın safir kristal olup olmadığını ölçmek ve kasa çapını ölçmek için yakında elime şeyler geçecek. Bunun alet edevatı geçecek arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımda Artık camı ve saatin çapını ölçebileceğiz. Bu da şimdiden önden bir haber olsun. Saatin kasa çapına geçelim arkadaşlar. 40 mm bir kasa çapı var. 22 mm kordon boyutu, yani kordon değiştirmek istediğinizde 22 mm'lik kordonlarla bunu değiştirebilirsiniz. Kalınlığı 12 mm, full 316L çelik olmasına rağmen de 135 gram bir ağırlığı var. Bence nispeten hafif. Daha önce incelediğim saatlere göre. Saatin mekanizması şöyle arkasında safir olmayan bir camla mekanizması görünüyor zaten arkadaşlar. Miyota'nın 82-85 mekanizmasını barındırıyor içinde. 82-85 mekanizması da aslında 82-15'in sadece bu yukarıda gün göstergesi olan model arkadaşlar. Diğer tüm özellikleri aynı. Saatte 21.600 vuruş yapıyor. 42 saat bir güç rezervine sahip. Maalesef saniye durdurma yani hacking özelliğine sahip değil ama elle kurma özelliğine sahip bir mekanizma arkadaşlar. Kullanış açısından gayet doğru. Ben günde 9 saniyelik bir sapma aldım. Bence bu güzel. Yani bilmiyorum ama bu mekanizmayı ben seviyorum ya. Böyle ayarlama yani kurma hissiyatı, saati ayarlama hissiyatı da çok güzel olan bir mekanizma bence. Zaten bu saat için arkadaşlar asıl olayı tasarımı. İşte buradaki bu President bileziği, bu bileziği 1956'da bir lansman için özel olarak Rolex tasarlıyor. Ve yani çok şey bir böyle ikonik bir bileziktir. Bunun için ya Rolex aynı zamanda böyle tarihe çok önem verdiği için, hatta kurucusu Hans Wilsdorf'un şöyle bir lafı var. Tarihler ve günler vazgeçilmezdir. İnsanlar hani tarih ve günü sürekli takip etmelidir gibi bir düşüncesi var. Zaten bu saatin yani ilk çıkış sebebi de insanların tarihleri ve günleri, saati sürekli rahatlıkla takip edebilmesi. Bu saat aynı zamanda arkadaşlar, yani Rolex'in bu modeli tam harfleriyle birlikte tam günü gösteren ilk saattir. Aslında bu saatin olayı böyle işte dünyaya yön veren insanların kullandığı, bu yüzden böyle President bilezikli bir saat, yön veren insanların kullandığı bir saat olması arkadaşlar. İşte Rolex sürekli bunu böyle önemli insanların kullandığına vurgu yapar. İşte Lindsey Vonn var, kayakçı, 82 tane Dünya Kupası, 3 olimpiyat madalyası olan bir kayakçı kendisi. 2013 yılında bir sakatlık geçiriyor ve Dünya Kupası'nı kaçırıyor. Daha sonra Rolex tamamen altın şekilde, yani bu renkte ona bir day date hediye ediyor. O da ondan sonra işte bu bana Asla vazgeçmemem gerektiğini hatırlatıyor diye sürekli belirtiyor. Sürekli koluna takıyor. Ondan sonra da büyük zaferlere imza atıyor bu kayakçı. Daha sonra Roger Federer'in kolunda sürekli görürüz. Golfün üç büyükleri denilen Arnold Palmer, Jack Nicklaus, Gary Player'ın 1960'lar ve 70'ler golfünün yani öncüleri bunlar. Onlar sürekli bu saati takar. Efsane sinemacı Martin Scorsese yine bu saatle bağdaşlaşmış isimlerden biridir. Ve Gustavo Dudamel arkadaşlar 2021 yılında Opera National de Paris'in müzik direktörü olarak atanan isim, kendi döneminde en iyi orkestra şeflerinden biri. Yine o da bu saatle ikonikleşmiş insanlardan biridir. Yani böyle sürekli önemli insanların taktığını deklare edilen bir saat arkadaşlar. Ben de hani bu saate benim ulaşmam doğal olarak kolay değildi. Ben de o yüzden bu saatin böyle bir homajını aldım. Ve bu rengi genelde tercih ediyorlar bu modelde. Tabi orada gerçi 18 karat bir altın kullanılıyor. Biz burada 316 L çelikle altın kaplama kullanıyoruz. Farkımız da bu zaten. <laughs> İşin esprisi bir yana böyle hikayesi olan bir tasarım arkadaşlar. Bunu da size belirtmek istedim. Saatin arkadaşlar bugünkü fiyatına gelecek olursak şu anda 2000 lira seviyesinde sanırım satılıyor vergisiz. Bunu vergiyle birlikte, indirimlerle birlikte 2200'e 2500'e alabiliyorsunuz. Bu da bu saat için bence gayet güzel. Zaten hani genelde incelediğimiz saatlerde safir cam oluyor. 316 L çelik tamamen bir kaplama oluyor. Otomatik mekanizması ya Seiko'nun NH35'i ya da miyota işte 8215 oluyor. Burada da sadece gün göstergesinden dolayı 82-85 kullanılmış. Aslında aynı mekanizma arkadaşlar. Yani bu saat için bence gayet güzel bir rakam. Böyle altın, tamamen altın saat takabilen arkadaşlarım da var. Seven arkadaşlarım da var. Onlar için de güzel bir tercih olabilir. Ben bir de saati kolumda göstereyim arkadaşlar. Şöyle kolumdaki saati hemen çıkarıp fazla bekletmeden şöyle takayım. Takması gayet kolay arkadaşlar. Şöyle. Kolda duruşu da 40 mm olduğu için gayet güzel ve şık duruyor arkadaşlar. Nispeten ince bir saat olduğu için de şöyle göstereyim. Hiç kaba durmuyor. Gayet şık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Crown Clasp toka ile birlikte toka adeta yokmuş gibi oluyor.
Bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü incelememiz böyleydi arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Videolarımı genelde %90'ını abone olmayan kullanıcılar izliyor. Lütfen siz de izleyip abone olursanız ücretsiz bir şekilde bana çok büyük destek olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere.